Hepinize merhaba arkadaşlar. HOAXER T V kanalına hoş geldiniz. Ben Burak Aslan. Sizlerle birlikte kaldığımız yerden Cats and the Other Lives, Kedi ve, ve Diğer Yaşamlar oyuna devam ediyoruz. Seni kaçmaz tamam, seni kaçmaz o zaman. Şey cidden yoruldu bu arada. Onları takip ediyorum. Onların hikayesi, onlardan bir şey ilerletiyoruz. Hikayesi anlamında diye takip ediyorum. Aa, ben oldum. Beni almadın. Beni, beni, beni. Seni beni almadın. Beni, beni. Beni almadın. Allah ya Allah. Yani ikiniz de Yale'e mi gittiniz? Doğru. Ben adle bir fiil orada tanıştım. He. Henüz iktisat dışında hemen hemen her şeyle genç bir iktisat talebesiyken. <laughs> Afiyet. Birazcık dinleneceğiz artık. Kedi oldu. O isteyebilirsiniz genç hanım. <laughs> Birisi meydan okur. <laughs> Sınırını zorlar. Sizi günde çevirir. Sizi çılgına çevirir. Ama istediğiniz zaman nafile olduğunu bilirsiniz. Yapamazsınız işte. Aslında yalnız çalışırım ama... Anlıyorum efendim. Direkt basmam ketten buyursun diye. Oyunun geçtiğinde çok önemli değildir böyle eski bir evde yaşlı bir adam kaldı bir ev. Yani yaşlı evlere çok da yeni televizyon olur olmaz da ayrı muhabbet. Bazı fikirleri, tasarıları... Vay canına. Arkasında yatan o derin tasavvuru görmezden gelmek mümkün değil. Neden muazzamdı? Neyse kutsal bir vakaya şahitlik etmek gibi. Yapabileceğim her şey onun adamlarını takip etmekti. Adımlarını.
İşte o gün bir rol yapma oyunda tanıştığım birisiyle asla date'e çıkmamaya karar verdim. <laughs> Dur daha. <laughs> Yani. Aynen üzerimize geldi. O zaman bu acayip rol yapma oyunu kadar kaldıralım mı? Acaba dedim onun itibar çalışma ihtimali falan mı var dedim oyunda dedim acaba. Bir nevi kedilik. Yani aşağı düşüp atmak. Plan mı? Abi şapkacından geçiyorum bu arada, haberin olsun. Yukarıda bak hele. Görüyorum ki hasırlığından hiçbir şey kaybetmiyorsun. Şaralığından. Gel bakalım bu ufaklık. Gel ben seveyim seni. Ben nasıl da akıp geçiyor yıllar. Söylemiş şeyin hayata gözleri açtığı günü daha dün gibi anımsıyorum. Hep isminin neden Aspen olduğunu merak etmişimdir. Ay! Bilmiyor musun? Baban işte. Her zamanki ketumunu tutmuş. Belki de ben hiç sormadım. Kesin güçlü yanlarımızdan biri değildi. Bernard'ın aspen ağaçlarına bilhassa düşkünlüğü vardı. Eşsiz fizyolojilerine bitmek, tükenmek bilmez bir hayranlık beslerdi. He, bilmiyorum. Efsanedeki yerlerine şimdi ilgimi çektin Carl. Kadim mezar öykülerini, öykülerini keşfedilen aspen taşlarının ölmüş ruhlarının yeniden doğmasını mümkün kılmak için kullanıldığına inanırdı. Yeniden tanıtmaya başladım. Can çıkar, bu çıkmaz derler. Doğru, can çok çıkmaz bu arada. Keşke bedenlerimiz de huylarımız bu kadar inatçı olabilse. Hey kedi! Ne kadar da ilginç bir ismin varmış. Sadece o değil. Bernard'ın sahiplik ettiği bütün kedilerin adı Aspen'dir. Ve hepsi aynı soya mensuptur. Birden fazla kedi olduğumuzu öğreniyoruz. Birden fazlayız yani. Tek bir tanesi bakmamış. Vay canına. Bu gerçeği özümsemem biraz zaman alacak.
Ee? Ee? Hadi sadece bir hayata içelim genç hanımefendi. İçin için için. Kendimi güvenliğe sokuyorsam özür dilerim. Aynen aynen aynen. Aynen abi aynen, devam et devam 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 devam. Alemin elini terk etmemişken diyor içelim diyor. Aynen abi aynen aynen. Evine gidelim dersek bayağı yol oldu yani şimdi. Bayağı yol ilerledi burada. Burada hikaye koyu. Koyu hikayeni başa bırakıyorum koyuluğunuzla. Size koyuluğunuzla baş başa bıraktım. Çıktım buradan. Şimdi üst katta oyuncak oyuncak muhabbet yapla ben bir bakasım var. Üst katta oyuncak muhabbete bir bakasım var. Burada gelelim gerekiyormuş zaten, onu öğrenmiş olduk. Bu kim? Geri gel Bernard. Korkuyorum. Ne geliyor? Kendimden korkuyorum.
Hey.
Louis. Bana bak. Özlem işine bak. Bir daha seni içine geçirmeyecek. Tamam mı? Nereye geçecek? Nereye geçirmesi? Nereye geçirmemesi? Beni dinliyor musun? Ah, vakit nasıl geçiyor. Ben gittiğin için teşekkür ederim genç hanım. Lütfen bizle yemeğe de kal. Carl. Daha diyorum. Kırmayın bizi. Başım up and down ama bu ev hatıralarla dolu. Ve ben bir gün için katlanabileceğimden fazlasına maruz kaldım. Sizlerle yarın görüşürüz. Hoşça kalın. Bunlar yemeğe gidiyorsa peşine gideceğim bunu. Üstüne çıkmayacaksın. Yemek vakti gelirse bir şey yapacak burada. O zamanlar epey ufak olmalıyım. En fazla dört beş falan. Moralim bayağı bozulduğunu hatırlıyorum. Çünkü bütün o uzun boylu yetişkinlerin arkasına aslanları hiç göremiyordum. Ha? <laughs> Sonra benden pek öyle uzun olmayan Thomas aynen beni kaldırıp omuzlarına almasın mı? İşte o an hayvanları mayvanları unutuverdim. Büyüleyici bir çocuktu. Oo. Parıldayan zırhın içindeki gerçek bir şövalyeydi o. Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Bir Thomas hikayesi daha.
Hmm.
Bence iyiydi.
Hani ben orada aramadı. Aspen pis pis. Kes şunu. Ya verin bana da ben ne istiyorum. Hey Shane, senin durumlar nasıl? Chicago'da hayat nasıl? Fevkaladedir. Ne olacak? Buzak açısından aksi beklenir mi? Biliyor musun Dağım? Bu aslında <laughs> onun lisedeki lakabıydı.
Hı?
Liam. Keyfiyende de bakıyorum. Ee, işte nefes alıp veriyoruz Shane. Anladım. Ufaklık nasıl peki? Ona aldığım yeni pusette rahat etti mi? Oo iç abi iç iç iç. Kafan dağılır aynen aynen. Neydi o kedisi sizce? İşte kudretli bir Strong Rex geliyor. Hadi. Aspen masana indirir misin lütfen? Gel Aspen'ciğim, gel kuzum, direkt götür beni. Ee, hayatım hiç ev hakkında şimdi kadın oldu mu? Ne olmuş eve? Demek istediğim bu mevzu konuşmamıza gerekmez mi? Zaten konuşmadık mı? Bir karara vardığımızı hatırlamıyorum şeyin. Vardık mı varmadık. Şu işaret edebilsek endişelenmemize gerek. Liam ben yanındayken hiç endişelenmeye gerekti mi? Endişelenmek gerekmedi. Vay be, herkes nasıl arkasını topladığını. İşittiğim ilk andı kesinlikle. Ah, madam mı aradı? Shane, Shane. Eğer bu senin için böylesine bir külfetse ev satalım gitsin işte. Tek istediğim ailemin huzurlu bir akşam yemeğiydi. Şu hale bak. Meğer kurta tarafına oturmuşum. Kurta sofrası ha? Alfa kurt kim acaba? Çok merak ediyorum. Yeter.
Saçma daha fazla devam edemeyeceğim. Etmeyeceğim diyor daha fazla. Bir ölüler şehri. Ve o muydu belli. Şey o muydu dedi. Her zamanki gibi büyüleyicisin abla. Çenenizi kapayalım ve yemeğimizi yiyelim. Anlaştık mı? Bu nedir? Bu nedir? Ha? Bu nedir ha? Ha, o buymuş tamam. Hadi götür gidelim buralardan. Hadi. Lan geç çıkar şuradan lan kedi. Bir ölüler şehri. Baba kafayı yedi sen yaşlı zaten. Çocuğu bunun için mi kurban ettin? Memnuniyetle. Orada bazı Six Feet Under'a döndü zaten. Bilmiyorum bu arada biliyorum ya aklıma gelmedi. Six Under tanıdık geldisin. Aha. Murray. Ta kendisi evlat. İyi misin? Sinek toprak Mac Arthur'un basınından bir elma gibi şahaneyim. Oo. Bir şey yapmasına gelsen. Sen? Bayat bir çikolatalı kurabiyedeki kadar tadım yok. Hmm. Nasıl yani? Boş ver. İçeri dönsem iyi olacak sanırım. Murray. Hmm. Sen bayağı da buradasın değil mi? Hmm. Aptal bir çocukça olduğunu biliyorum ama sence bu evin şey lanet olma ihtimali var mı? Bak kızım. Lanetli olan mekanlar değil. İnsanlardır. Bence evden çıkalım diyorum ben de. Hmm. Teşekkürler Murray. Peki. İyi bak o zaman kendine. Hmm.
Ben içeri mi atıldım? Bilemiyorum. Ha, hmm, sanırsam geçmiyormuş. Defol ileti artık. Lan! Lan niye de dokunuyorsun? Ona yaklaşma. Duyuyor musun beni? Yaklaşmayacaksın. Hayda. Hangi cehenneme kayboldun Murray? Bakalım bakalım neymiş. Seni ahmak. Yemek odasında neredeyse artık bileğimi kırıyordum. Ha, seni ahmak. Yemek odasında neredeyse ayak bileğimi kırıyordum. Döşemeye tam etmen gerektiğini sana daha kaç defa hatırlatmam icap ediyor. Ayağım o bir tuzağına sıkıştı kaldı. Ya bu şehir dersin ya da sokaklardaki o tepe altına geri dönersin. Dışarı çıkıyor iyice vay. Buraya bir girelim. Buraya girmese miydik? Bilemiyorum. Ama baba içki baba sigara gördük. İfşa altı falan oldu. Bunu beni söndürebilir misiniz Bayan Nunes? Nunes sana söylüyorum. Böyle kimleri benim evim bir ferdi familya olarak kabul eder. Familye. Kimleri ise basit bir hizmetçi olarak. Ben size herkes yemek yapıyorum. Herkes yemek yapıyorsun evet. Şey o manada söylemen... Söylemedim o manada evet evet evet. Allah. Böyle böyle korkmam gerekiyor ama normalde anda korktum. Belediye ailesinin bir olarak aspen kaynaklı verebilir. Elektrikler kesintisi mi? Elektrik kesintisi mi? Normal mi peki? Arada bir olur. Eski ev ne de olsa değil mi? Mürade yakında. O bile karanlığa tahammül edemez. Biz görüyoruz görüyoruz kanatlı da niye görmemiz gerekiyor? Görmemiz veyahut yakalamamız gereken bir şey mi var ha? Böyle uşağı olay burada. Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Anne, eğer av odasındaki hayaletler üzerimize gelirse onları alev sahada yakabilir miyim? Addy, bazı fikirleri kardeşinin aklına sen mi sokuyorsun? Yapma anne, arkadaşlar hayaletler üzerinde işe yaramadığını bilir. Addy. Yaramaz mı? Peki ya bazuka? Aha. Öncelikli olarak onunla bir oju adası çağırman gerek. Allah. Ne oldu? Şöyle sakin ol. Nereye koyayım ki? Şöyle birdenbire tutuştu. Ve tam zamanında buldu kapanacak. Ne onun gitmesi mi olaydı, gitmesi mi olaydı? Şimdi size soru da ben bunu pozisyon almam gerekmiyor pozisyon lazım. Yani ben bunu pozisyon almam gerekmiyor pozisyon almak için. Niye bu tarafa gidiyorum? Oradan geldi ya, acaba ini mini var şurası falan. Falan bir mekan olacak mı diye meraktan bakıyorum da. Yok galiba, bir şekilde onu yakalamam gerekiyor. Bana yardım eden var mı? Şu fareyi yakalayalım da afiyetle ben bir tadına bakalım. Şurada ipucu ipucu açalım ayarlardan. İpucu açık, ipucu açık olsun. Ha, ipucu açık olması lazım. Kediler kurbanlarını takip ederler. Hiçbir engelin ha tek takip ediyor yani. Eee... Ha tamam, yok, doğru. Doğru, güzel. Güzel. Ha buna koyayım, tamam. Buna gerek yok.
<laughs> Kedi olarak iyi uğraşıyoruz ailede. Ne oldu? Buldum. Yerin dibine bat. Seni yaşlı şişko. <laughs> Görüyorum ki kaba bize anlayışınız var. Gelecek kalitede. Ne ne ne. Hepinize teşekkürler. Teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenebilir. Yine de kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı ve farklı şekilde yine bir olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.